Cahilim bende biliyom, kendimle yetinemiyorum. Hep arayış içindeyim, aradığımı bulamıyorum. Kadınım aklım kısadır, kararları veremiyorum. Akıl yaşta değil başta, ben yaşımı bilemiyorum. Akıl yaşta değil başta, ben yaşımı bilemiyorum. Kusura kalmayın hanımlar, ben size bir şey demiyorum. Cahilim bende biliyom, kendimle yetinemiyorum. Hep arayış içindeyim, aradığımı bulamıyorum. Hep küçüldüm, aşağılandım, ben bunları hak etmiyorum. Cahilim bende biliyom, kendimle yetinemiyorum. Size söylüyorum kızlar, kendinizi ezdirmeyin. Okuldan hiç vazgeçmeyin, bilime doğru ilerleyin. Cahilim, cahillere ışık olun, körlere ışık olun. Benim gibi ezilmeyin, benim gibi üzülmeyin. Cahilim bende biliyom, kendimle yetinemiyorum.